Her şeyin başlangıcında enerji vardır. Gözle göremediğimiz ama hissettiğimiz o titreşim, bazen bir dokunuşta, bazen yalnızca bir düşüncede saklıdır. İnsan zihni sadece düşünen bir araç değildir. Aynı zamanda evrenden gelen bu enerjiyi algılayabilir ve onu kendi iradesiyle şekillendirebilir. Peki, gerçekten mümkün mü? Bir hissi, bir düşünceyi bir ışık topuna dönüştürmek, zihnimizle dış dünyaya müdahale etmek. Bugün görünmeyeni görmeye, hissedilmeyeni hissetmeye ve enerjiyi ellerimizin arasına almaya başlıyoruz. Bir zamanlar insan enerjiyi hissedebiliyordu. Toprağın sıcaklığını, gökyüzünden gelen titreşimleri ve kendi bedeninden yükselen gücü. Ama sonra bir şey oldu. İnsan yavaşça koparıldı bu bağlantıdan. Doğayla bağları kesildi, sezgileri bastırıldı. Ona sadece beden olduğu öğretildi. Duygularının zayıflık, hayallerinin saçmalık ve sezgilerinin bilim dışı olduğu söylendi. Yüzlerce yıl boyunca eğitim, medya, düzen insan zihnini şekillendirdi. Ve böylece insan sadece düşünen, tüketen ve itaat eden bir varlığa dönüştü. Oysa içimizdeki güç hiç kaybolmadı. Sadece unutturuldu. İnsan bedeninde ölçülemeyen ama hissedilebilen bir alan vardır. Kimileri buna aura der. Kimileri biyofoton alanı. Adı ne olursa olsun, bu enerji alanı zihnimizle etkileşim içindedir. Ve odaklandığımızda onu yeniden hissedebiliriz. İlk adım durmak ve fark etmektir. Ellerinizi birbirine doğru yaklaştırın. Arada kalan boşlukta bir sıcaklık, bir itme hissi. Belki de hafif bir karıncalanma. Bu enerjidir. Henüz görünmezdir ama kesinlikle gerçektir. Şimdi onu şekillendirmeyi deneyin. Bir küre gibi düşünün. Işıktan, dumandan ya da sadece histen oluşan bir şekil. Gözlerinizi kapatmanız gerekmez ama odaklanmanız gerekir. Çünkü bu güç yalnızca dikkatle ortaya çıkar. Bu bir psi topudur. Onu oluşturduğunuzda artık enerjiyi kontrol etmeye başlamışsınız demektir. Ve sonraki adım yönlendirme. Enerjiyi bir noktaya doğru gönderin. Hafif bir kağıt, bir pinwheel ya da sadece boşluk. Zihninizle dış dünyayı etkilemeye başladığınız anda Artık yalnızca izleyen değil, müdahale eden bir varlık haline gelirsiniz. Bu, insanın özüne dönüşüdür. Bedenin ötesinde zihniyle dünyaya dokunmaya başlamasıdır. Ve bu sadece başlangıçtır.